Sıcak ve soğuk yalıtımı uzmanı Yüksel Sarar İzolierung Avrupa Ekspres'i sunar.
Hollanda'da namus ve töreye dayalı şiddet hangi boyut?
Için e, kurtuluşun ya da iyi bir eğitimin sadece gimnazyum eğitimiyle, lise eğitimiyle olacağını.
Basel Eğitim Öğretim Genel Müdürü Hans-Georg Zigner'le yeni sistem üzerine. Wels İslam Kültür Kermesi'ne ilgi büyük oldu. Hollanda'da düzenlenen uluslararası gösteriye katılan Türk Hava Kuvvetleri Akrobasi Timi Türk Yıldızları, Volkel Hava Üssü'nde düzenlenen gösteriyi başarıyla tamamladı. Mutterstadt şampiyonluğunu Mangal Partisi'nde kutladı. Hamburg Eğitim Bakanı pistte çifte telli oynadı. Linz'de Ozan Rüzgarı. Kolay ev sahibi olmanın yolları ve kredi imkanları konusunda D E B A'dan Altın Öğütler bölümü yine Avrupa Ekspres'te.
Söylenirken fakat şu anda dünyada
Hepsi ve daha fazlası birazdan Avrupa Ekspres'te.
Sevgili izleyiciler, bir Avrupa Ekspres programının Avusturya Ekspres bölümünden herkese merhabalar. Yepyeni konu ve konuklarla Avusturya Ekspres bölümü başlıyor.
Wels İslam Kültür Merkezi tarafından organizasyonu gerçekleşen ve dört gün süren kermese ilgi yoğun oldu. Yukarı Avusturya Wels İslam Kültür Camii yararına düzenlenen kermeste dört gün boyunca vatandaşlar keyifli anlar yaşadı. Geleneksel olarak her yıl kermes düzenlediklerini belirten Dernek Başkanı Ali Kaya, bu sene kermes hazırlıklarına yoğun çaba sarf ettiklerini ve bunun karşılığını aldıklarını belirtti.
Dördüncü günü, bugün son günümüz. Katılım gayet yoğundu. Belediye Başkanımız Elkoit, Avusturyalı misafirlerden katılım geçmişe nazaran daha fazlaydı bu sene.
Yani Koit, evet. Misafirler de geldi.
Şu anda Memnunuz.
Wels İslam Kültür Merkezi Başkan Yardımcısı Erkan Yalçın ise kermese katılımın yoğunluğundan ötürü memnuniyetini dile getirdi.
Bu sene özellikle katılım oranı e, gözle görülür şekilde çok fazla oldu. Tüm gelenlere, teşvik edenlere teşekkür ediyoruz ayrıyeten.
Kermes düzenlemekteki amaçlarının cami derneğine yardımda bulunma, birlik ve beraberlik için daha iyi bir kaynaşma olduğunu belirten din görevlisi Recep Durur ise düşüncelerini ekibimize paylaştı.
Yorumlarınızı, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii her sene yaptığımız bu bahar şenliği bu sene daha farklı. E, katılım oldukça yüksek. Tabii bunun yazın, yanında bize destek veren iş adamlarımız, firmalarımız, sponsorlarımıza da efendim katkılarından dolayı teşekkür ederiz. E, çok canlı, istenilenin, beklenilenin daha üzerinde bir katılımla gerçekleşmiş oluyor. Önümüzdeki sene çok daha farklı hizmetlerle, çok daha farklı bir şekilde bu kermesi tekrar düzenleyeceğiz.
Geçen seneye nazaran e, bu sene biraz daha organizasyon daha güzel oldu. İnşallah seneye daha güzel bir şekilde organizasyon yapıp inşallah gelen misafirleri hep birlikte memnun ederiz. Tabii ki e, bu şekilde organizasyonların olması hakikaten yani insanların kaynaşma e, ve birbirlerini tanıma açısından hakikaten çok güzel. Çok güzel bir organizasyon.
Çocuklar için kurulan özel oyun yerlerinde çocuklar gönüllerince eğlendiler ve oynadılar.
Nasıl buldunuz kermesi?
Kermesimiz süper geçiyor. Bu bizim beş seneden beri yaptığımız bir organizasyon. Burada hizmet vermeye çalışıyoruz.
Siz?
Ee, ben de beş seneden beri yapıyor. Ben buranın üyesi değilim ama arada, arada sırada gelip gidiyorum. Arkadaşlarım olduğu için bence çok süper, çok güzel. İyi bir organizasyon.
İslam Kültür Merkezi Birliği aşçısıyım. Resul Camii. Ee, bir sene oldu aşağı yukarı.
Ne kadar oldu Avusturya'ya geleli? Türkiye'ye gitmediniz mi bir senedir?
Ee, daha gitmedim. Nasip olursa seneye düşünüyorum inşallah.
Peki Türkiye'dekilere selam yollar mıyız?
Ee, aileme, anneme, babama, çocuklarıma, ondan sonra bütün tanıdıklarıma, herkese selamlar. Büyüklerin ellerinden öperim.
Nasıl buldunuz kermesi?
Çok güzel. Bu sene çok iyi geçti. İlk gün daha yoğundu. İkinci gün biraz daha iyi. Bugün de iyi. Herhalde iyi geçecek. Bu gidişle iyi.
İsmim Yavuz Ölmez.
Kaç senedir Avusturya'dasınız?
Ee, Yaklaşık yedi sekiz senedir. yedi sekiz yıldır.
Afyon'a selam yollayacaksınız.
Evet, aileme. Ben yalnızım burada, evlenip geldim çoğu insan gibi. İşte annem, babam, kardeşime, ben tanıyan herkese, tüm akrabalara selamımı gönderiyorum buradan.
Türkiye'de Sinop'ta bulunan akrabalara selam yollamak ister miyiz?
Babama, bütün akrabalarıma, kayınvalideme hepsine selam söyler.
Siz? İsminiz?
Sevinç Yalçın. Babama, akrabalarıma hepsine selam söylüyorum.
Sinop'ta bulunan babam Şaban'a, annem Makbule'ye çok selam söylüyorum. Ellerinden öperim. İstanbul'da bulunan abilerime çok selamlar.
Bütün akrabalarıma selam yollarım. Aksaray'daki bulunan anneme, babama, babam yok ne yazık ki vefat etti. Hepsine selam söylüyorum. Teyzelerime, ablalarıma, yeğenlerime hepsini ayrı ayrı gözlerinden öpüyorum.
Türkiye'deki bütün eşe dosta selam gönderiyorum. Selam verin.
Sinop'ta olan babama çok çok selam söylerim. Bütün akrabalarıma selam söylerim.
A T V Avrupa'ya çok çok teşekkür ederiz. Bizlere bu imkanı verdiği için. Bizim cemiyetimiz İslam Kültür Merkezlerini tanıtma imkanı olduğu için biz saygı ve selamlarımızı bütün cemaatimiz olarak teşekkür ediyoruz. Türkiye'deki tanıdıkların tümüne saygı ve selamlar.
Hepinizin yakından tanıdığı Avukat Tamer Öztürk'le beraberiz. Avukat Tamer Öztürk de bugün İslam Kültür Merkezi'nin kermesini ziyaret etti. Hoş geldiniz. Nasıl buldunuz?
Hoş bulduk, teşekkürler. Dün de ziyaret etmiştik. O kadar memnun kaldık ki bugün bir kez daha ziyaret edelim dedik. Böyle kermesler tabii hepimiz için memnuniyet verici olay.
Geçen seneye nazaran biraz daha kalabalık ve değişik programlar var. İntegrasyon için faydalı mı sizce?
Tabii ki çok faydalı. Her sene e, Haşmet hocamızla da konuştuk. Daha organize, daha güzel bir şekilde, daha kalabalık oluyor. İnşallah gelecek senelerde daha güzel olur.
Kermesler e, tabii ki çok önemli Avusturya'da yaşayan Müslümanlar için, kardeşlerimiz için. Çünkü kermesler burada birliğimizi, beraberliğimizi sağlıyor. Efendim bir araya geliyoruz, e, dostlarımızı görüyoruz, onları hasbihal ediyoruz. Bundan dolayı çok önemli. Bu işleri yapan bütün kardeşlerimize takdirle, e, sevgiyle, muhabbetle kucaklıyorum ve teşekkür ediyorum.
Grünburg Atip Derneği Karadeniz Yayla Şenliği'ni aratmadı. Grünburg Atip Derneği tarafından organizasyonu gerçekleşen şölene Salzburg Başkonsolosu Nesrin Bayazıt, Salzburg'un Din İşleri Ateşesi Günay Özer, Linz Belediye Başkan Yardımcısı ve Şehir Planlama Sorumlusu Klaus Luger, Yukarı Avusturya Dernek Başkanları ve çok sayıda vatandaşımız da Avusturyalı katıldı.
Grünburg Atip Derneği'nin düzenlemiş olduğu bahar şenliğindeyiz. Türkiye'deki yayla, Karadeniz'deki yayla şenliklerini aratmayacak bir şenlik. Yanımızda da Salzburg Başkonsolosumuz Nesrin Bayazıt var. Efendim sizi maşallah her yerde görüyoruz. Nasıl buldunuz bugünkü günümüzü?
Valla e, çok güzel burası. E, çok etkilendim. E, z- gördüğünüz gibi burada uluslararası bir e, topluluk var. E, bence bu tip organizasyonların en önemli yönü entegrasyona hizmet etmesi diye düşünüyorum.
E, dernek başkanı söyledi bana, Cuma günü okul öğrencileri gelip mescidi gez- gezmişler. E, açılmak lazım. Avusturyalılara kendimizi nasıl olduğumuzu göstermemiz lazım.
Karadeniz Horon ekibiyle yine Karadeniz'in kemençe ustası Kenan Yılmaz'la şölene katılanlara kemençe ve horon ziyafeti sunarken davetlerden büyük alkış aldılar. Grünburg Atip Dernek Başkanı Cemil Sarıçiçek yaptığı konuşmada entegre olmak istiyoruz, bunu yaparken asla kendi kültürümüzü, gelenek ve göreneklerimizden taviz vermeyeceğiz. Avusturyalılara kendimizi tanıtmak açısından önemli bir organizasyon daha gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz dedi.
Öncelikle şunu söyleyeyim, size teşekkür ediyorum. Burada benim yanımdasınız, bana desteksiniz. Öncelikle o memnuniyetimi